Kalmaları önemli rica olunur. Değerli vatandaşlarımız, Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan ettiği koronavirüsün yayılmaması ve sağlığınızın korunması açısından kalabalık ortamlarda bulunmamanız, sosyal mesafe kuralına dikkat etmeniz, ellerinizi sık sık temizlemeniz ve işi olmayanların mümkünse dışarıya çıkmamaları ve evlerinde kalmaları önemli rica olunur.
Çok güzel şeyler oluyor. Aslında olması gerekenler oluyor.
Doğru şeyler tabii ki. İnsanları daha fazla bilinçlendirmek, bu konuda daha fazla duyarlı olmaya çağırıyor. En azından bir nebze olsun bazı kesime daha duyarlı olduğunu düşünüyorum.
Camilerden anonsların yapılması güzel. Ayrıca de camilerden yapılan anonsların gün içerisinde e, sürekli olarak tekrarlanması daha iyi olur. Yatsı ezanlarında duaların okunması çok güzel. Ayrıca e, insanlara şevk veriyor ve bütün e, Türkiye'deki bulunan insan ve Müslümanlarımızın o dualara eşlik edip amin demesini canı gönülden rica ediyorum. İşi olmayanın e, gerçek manada sokağa çıkmamasını biz de rica ediyoruz. Bir çalışan grup mecbur olduğumuz için sokaklardayız. Ama lütfen işi olmayan insanlarımızın evde oturup televizyon izlemesi ya da kitap okumasını tavsiye ediyoruz efendim.
Yani bu yapılanların halka e, güzel yansıyor. Şu anda e, sokaklarımız bomboş. Yani e, halk gereken şeye uyuyor. Sokağa çıkmayın. Yani evde kalın. Sizin için daha iyi olacak.
Camiden de anons güzel. Özellikle dua akşam vakti. Hep beraber amin diyoruz yani güzel oluyor.